Suriye'de ordudan ayrılanların oluşturduğu Özgür Suriye Ordusu İdlib'de askeri istihbarat merkezine operasyon düzenledi. Aynı birliğin Ankel'deki saldırısında en az on dört Suriye askerinin öldüğü belirtiliyor. Yaşanan gelişmeleri değerlendiren Suriye Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov sivil savaş uyarısı yaptı.
Телевизион.
Bugün televizyonlardan izlediğim haberlere göre yeni bir güç olan sözde Özgür Suriye Ordusu yönetim binalarına organize saldırı düzenledi.
Армия, по-моему, организовала
Bu binalar Suriye ordusuna ait olan yerler.
здание.
Sucuk yememen gerekiyor biliyorsun değil mi? İşlenmiş gıda sonuçta.
Ama Göktuğ'un canı çekmiş babası.
Varsa yoksa Göktuğ.
Kıskanma hemen. Bak bak, tekme attı. O da duydu seni.
Bugünleri annemin görmesini o kadar çok isterdim ki. Keşke yanımızda olsaydı.
Keşke. Ama ben biliyorum. Oğlumuz büyüyüp tıp fakültesini kazandığında, aslanlar gibi doktor olduğunda annen de hissedecek bunu. Biliyorum ben.
Sadece tıp fakültesi de yetmez. TUS'u da kazanacak.
Ee, sihirli formül. Çalışan kazanır. Çalıştıktan sonra kazanmaması için hiçbir engel yok.
Doğru, çalışan kazanır. Azmettikten sonra olmayacak şey var mı?
Suriye'nin Türkiye sınırına yakın bazı köylerde yaşayan ve ülkelerindeki baskıdan kurtulmak istediklerini söyleyen iki yüz elli iki kişiden oluşan bir grup Hatay'ın Yayladağ sınırındaki tel örgüyü aşarak Türkiye'ye girdi. Ellerindeki Türk bayraklarıyla Türkçe, Türkler gibi yaşamak istiyoruz, demokrasi istiyoruz ve Başbakan Erdoğan'ın bize sahip çıkmasını istiyoruz sloganları atan Suriye vatandaşlarını bölgedeki görev yapan askerler durdurdu. Grubun sınırı aşarak geçtiler.
Yazık şu insanlara ya.
Bildirmeleri üzere Yayladağ Suriye'de yaşayan insani
Yerlerinden yurtlarından olmuşlar.
Daha da gelecekler.
ile Türkiye'ye giriş yapacak sayısının artması.
Çok geleceklerini sanmıyorum. Ellerini kollarını sallayarak ülkeye girecek halleri yok ya.
Suriye'deki gelişmeler Ankara'yı alarm.
Türkiye'ye yol geçen hanımı.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Suriyeli bir grubun Türkiye'ye sığındığını haberi alır almaz
مش هاد نفس التركي؟
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz vatandaşlarım, bugün tarihi bir gün yaşadık. Oyların yüzde elli beşini alan partimiz tek başına iktidara geldi. Bu büyük zaferde emeği olan, özellikle iki bin on bir senesinde Suriye'den Anadolu'ya hicret etmiş vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Biz bu coğrafyanın kadim medeniyeti, biz bu coğrafyanın gerçek sahipleriyiz. Devletimizin resmi dilinin de Arapça olmasıyla Arap dünyasındaki seçkin yerimizi alacağız. Artık bizleri ötekileştiren Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, e, halkların birbirini kardeşçe kucakladığı Anadolu Federasyonu'nda geleceğe
Günün nasıl geçti oğlum?
Günüm.
umutla bakacak.
Hastanede nasıl geçerse öyle. Sabahtan ameliyata girdim. Akşamın geç saatlerine kadar ameliyattaydım. E, beyin cerrahı olmak bunu gerektiriyor çünkü.
Şükretmemiz lazım oğlum. Zor günlerden geçiyoruz. Zeynel Bey'in hastanesi sayesinde ekmek yiyoruz.
Evet, şükrediyorum anne. Zeynel Bey'in hastanesinde temizlikçi olmuyor muyum? Demişler bunların sayısı fazla artıyor. Rakamsal verilerle açıklamışlar. Başımıza bela olacak demişler. Buna gözünüzü yummuşsunuz. Doktorlar patır patır istifa ederken arkalarında durmamışsınız. Sonra böyle olacağını nereden bilebilirdik? Yalan mı baba? Hı?
Oğlum.
Günümün nasıl geçtiğini sordun değil mi? Anlatayım. Zeynel Bey'in hastanesinde Türkçe konuşmak yasak. Niye? Doktorlar da hastalar da Türkçe bilmiyor çünkü. İki tane Türk arkadaşım var benim gibi temizlikçi. Onlar da kendi aralarında Arapça konuşuyorlar. Zeynel Bey'in hastanesinde adım söylenmiyor. Niye? Göktuğ diyemiyorlarmış, dilleri dönmüyormuş. Hey Türk diyorlar. Dışarıdaki arkadaşlarım da öyle. Artık onlar gibi giyiniyorlar. Onların dinlediği müzikleri dinliyorlar. Ya gelirken ara sokakları kullanamıyorum artık.
Bu kadar karamsar olma oğlum. Bugünler de gelir geçer elbet.
Nasıl geçer baba? Zaman makinesine atlayıp iki bin yirmi yıllarına mı gideceğiz?
Keşke gidebilsek.
Keşke.
Keşke.
iki bin on bir yılında Suriye'de iç savaşın başlamasıyla birlikte Türkiye komşularına kapılarını açacağını duyurdu. Ardından kontrolsüz ancak düzenli stratejik bir göç dalgası başladı. iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde ise Suriye'de savaş bitti ancak Türkiye'nin kucağında nur topu gibi sekiz milyon Suriyeli sığınmacı kaldı. Bunların dokuz yüz binine ise vatandaşlık verildiği iddia ediliyor. Birleşmiş Milletler Göç Ofisi'nin son araştırmasına göre ise Suriye'ye artık dönmem diyenlerin sayısı yüzde yetmiş sekize yükseldi. Suriyeli kadınların doğum oranının beş nokta üç olduğu da düşünüldüğünde yirmi yıl sonra Türk topraklarında vatandaşlık almış Suriyelilerin sayısının on beş buçuk milyonu bulabileceği belirtiliyor. Öte yandan sanki Türk topraklarında bir Türksüzleştirme politikası izleniyor. Ekonomik sıkıntı, işsizlik, Suriyeli sığınmacılara kayırmacı politikalar da itici güç olarak kullanılıyor. Sadece iki bin on dokuz yılında seksen dört bin sekiz yüz altmış üç Türkiye vatandaşı ülkeyi terk etti. Bunların yüzde kırk biri yirmi ila otuz dört yaş genç nüfustu. Daha şimdiden Hatay Reyhanlı'da Türkler azınlığa düşmüş durumda. Türkçe ise İstanbul Fatih, Başakşehir ve Ankara'daki birçok semtte çoktan mazi olmaya başladı bile. Sessiz istila artık sessiz değil. Türkiye ev vermeyen Arap emlakçısıyla, Afgan tacizcisiyle, Suriyelilerin demografik baskınıyla gümbür gümbür geliyor. Ülkeyi terk eden ya da terk etmeyi düşünen Türk gençleri Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü lütfen unutmasın. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakru zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.